Evet sevgili izleyenler, Emekçi Hareket Partisi'nin İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan Adayı Sayın Özge Akman şu anda konuğum. Efendim hoş geldiniz.
Merhabalar.
Merhaba efendim. Ee, siz bir partinin aslında mensubusunuz ama şu anda bağımsız aday olarak değil mi katılıyorsunuz?
Hı hı. Evet.
Evet, peki neden bağımsız?
Ee, aslında teknik sebeplerle <laughs> bağımsız aday olarak katılabiliyoruz. Yani şimdi e, mevcut seçim yasaları ve Y S K düzenlemelerine göre bir e, seçime yeterlilik ve seçime katılabilen partiler açıklanıyor biliyorsunuz ki.
Hı hı.
Biz e, normal şartlarda e, parti adına bir karar aldık bu seçimlere girmek üzerine. Ben de zaten partinin e, bu seçim sürece kadar genel sekreterliğini yürütüyor durumdaydım. E, bu seçimlere girme kararı aldık fakat parti olarak girebilmemizin önünde e, teknik olarak engeller olduğu için biz bağımsız listesinden ancak girebiliyor durumda olduk.
Engeller var.
Bu açıdan bağımsız aday olarak, yani isimle Özge Akman ismiyle pusulada yerimizi alacağız. Fakat tabii ki kararımız da programımız da parti adına, o yüzden de böyle bir teknik düzenleme diyebiliriz bu kısmına.
Evet, Cumhur İttifakı ve Millet İttifakı adaylarının arkasından gelen yine e, bağımsız adaylar var.
Evet.
E, sizin dışınızda da adaylar vardı konuk aldığımız.
Hı hı.
E, peki sizin öncelikli söyleminiz ne oluyor bu süreçte?
Şöyle, aynen dediğiniz gibi aslında bilinen yüzleriyle bir seçim süreci gidiyormuş gibi bir atmosfer yaratılıyor. Fakat biz aslında daha çok öne çıkarttığımız bir tartışmayla başka bir boyutunu da ele alıyoruz bu sürecin. Nihayetinde bize göre, daha doğrusu bize göre demek bile tartışmalı bir kavram olabilir. Bu toplumun büyük çoğunluğuna göre ülkede bir ekonomik kriz var. Bu ekonomik krizin de yarattığı sonuçlar var. Aslında bugün ciddi anlamda bir tartışmalı süreçten geliyoruz. Yani uzun yıllardır biz aslında Türkiye son beş yıl gibi kısa bir sürede çok fazla seçim sürecini yaşadı.
Hı hı.
Neredeyse beş yılda yedi seçim gibi bir yedinci seçime doğru ilerliyoruz. Bu seçimlerin tamamında belli tartışmalarımız, belli hedeflerimiz, iddialarımız süre geldi, ilerledi. Bizler de bu süreçler içerisinde partimizle bütün mücadele alanlarının içerisinde yer aldık. Fakat yani son geldiğimiz aşama itibariyle aslında bugün bir gidişatta mevcut blokların bir piyasacı söylemler etrafında devam ettiği, aslında bana kalırsa bir demokrasi söyleminin de arkasına saklandığı bir gidişat söz konusu. Fakat bu toplumun mikrofonunu kime uzatırsanız uzatın size e, haykırarak söyleyeceği, hatta e, belki hani tüm herkes gözlemliyordur, çokça fazla dile getiriliyor. Hani son sözümde olsa, sonunda mapusa da girecek olsam diye anlattığı ve bu toplumun gerçekten bu sorunu yaşayan halklarının bunu anlattığı bir kalem var. İşsizlik var, yoksulluk var, pahalılık var. Yani bu krizin sonuçlarının toplumun büyük bir çoğunluğunun üzerine yıkıldığı bir sorun var. Biz bunun karşısına bir program öne sürüyoruz. Birincisi, hani bu toplumun e, ilk gündemi buradan başlıyor iddiasında ele alıyoruz.
Hı hı.
İkincisi, belediyelerin de e, bunu eğilimsel olarak çeşitli biçimleriyle farklı bir işleyişi uygulayabileceğini de söylüyoruz. Yani başka eğilimler ortaya koyulabilir. Şimdiye kadarki bütün e, hem dinlenilen projelerde hem anlatılan tüm e, tırnak içerisinde vaatlerde diye söyleyeyim ki e, anlatılan kısım aslında kâra yönelik ve o kâr edilmesinden arta kalanların topluma sunulacağı biçimlerine yönelik. Fakat bunların tamamında aslında hizmet denilen şey, kamunun üretmesi gereken denilen şey bir kâr değildir, hizmettir. Gerçek anlamda bir hizmete ulaşabilmek için de e, toplumun zaten bütününden oluşan bir bütçenin tamamen toplum için uygulanması, toplum için harcanması ve kamunun kendi mülkiyetini ortaya koyduğu ve kendi kaynaklarını arttırdığı bir işleyişin de uygulanabilir olduğunu düşünüyoruz. Bu açıdan özellikle böylesi bir dönemde, yani aslında sadece iktidar tarafının iflas ettiği değil, bu ülkedeki işleyen ekonomik sistemin, yani kapitalizmin de iflas ettiği bir süreçte büyük sorunlarını yaşadığı, aslında bu sorunlarda da tekrar dönüp dolaşıp aynı krizleri yaşadığı bir süreçte mevcut piyasacı söylemlerle ve bu toplumun e, halkın ihtiyaçlarını anlatmayan, aslında halkın çıkarlarına tekabül etmeyen söylemlerle bu gidişatın değiştirilemeyeceğini düşünüyoruz. Sadece e, iktidardan da bu şekilde kurtulamayacağını düşünüyoruz. Bu açıdan da biz e, buna bağlı olarak bir program öne sürüyoruz. Yani öne sürdüğümüz bir program itibariyle de E, toplumun gerçek sorunlarının, zaten biz bunu yani bu kısa sürede bile, seçimli süreçte bile e, bütün bloklarıyla gördük ki bugüne kadar nereye oy veriyoruz, ver, oluyor, veriyorsa versin bizim toplumumuz bugün ekonomik krizi konuşuyor ve biz e, bugüne kadar ne iktidar tarafının ne de muhalefet tarafının bunu yeterince gündeme almadığını düşündük. Bu açıdan da böyle bir süreci ördük.
Evet. Peki sizin seçime katılmanızın nedeni nedir? Bunu açıkladınız. Birçok sorunlar var. Bu sorunların belki de çözebileceğinizi iddia ediyorsunuz.
Hı hı.
Peki şu anki anketlere bakıldığında iki partinin isimleri ön planda.
Hı hı.
Dolayısıyla siz gerçekten bu seçimden birincilikle çıkabileceğinizi düşünüyor musunuz? Yoksa amacınız başka bir amacınız mı var mesela? Farkındalık yaratmak mı? Bir, bir şeye dikkat çekmeye mi çalışıyorsunuz? Nedir o tam olarak?
Şimdi şöyle, aslında bu e, gidişatta şöyle bir e, sorun var. Yani sanılan şey e, sadece artık yani geldiğimiz bu özellikle yirmi dört Haziran sonrasındaki bu süreçte ülkede ortaya çıkan az önce ifade ettiğim ekonomik krizle birlikte başka bir sorun kalemi ortaya çıkıyor. Biz buraya işaret ediyoruz. Bizim İddiamız sadece bir yerel yönetimle bu gidişatı değiştirebilmek iddiası değil elbette.
Hı hı.
Biz yani bir sosyalist olarak e, bu açıdan da bir sosyalist mücadelenin perspektifinde belli eğilimlerin belediyelerde de uygulanabileceğini iddia eden bir taraf olarak bizim iddiamız esasında sadece bu seçimli süreçlerin e, içerisinde uygulanabilecek olanlar değil. Bugünün tartışması aslında e, neden iki e, blok daha çok öne çıkıyor diye bakarsanız eğer, burada e, uzun yıllardır hem ülkeyi hem de İstanbul'u yöneten iktidar karşısında E, aslında tamamen onu alt etmeye yönelik bir e, beklentiyle bir bir araya geliş ihtiyacı ortaya çıktığını gözlemliyor toplum. Yani bunun beklentisi gibi bir gidişata gidiyor fakat bu yanıltıcı. Burada şöyle bir gerçeklik var. Burada bir Nisan ardından bizlerin başına yıkılacak olan büyük bir krizin sonuçları itibariyle herhangi bir e, demokrasi söyleminin arkasına saklanacak bir biçim kalmadı artık. Nihayetinde burada bizim ortaya çıkan sorunlardan kastımız sadece bir piyasacı tarafla diğer piyasacı tarafı arasındaki değişiklik değil. Yani bugün ülkede eğer ki bir tek adamın yönetme biçimine bir itiraz söz konusu ise, bu eğer bunun karşısında bir demokrasi söz konusu ise, bu demokrasi demek bir kişiden alıp birkaç kişiye dağıtmak demek de değildir. Yani bu demokrasi ihtiyacı toplumun tamamının bu konuda söz sahibi olabildiği ve bu toplumun tamamı dediğimizin de büyük çoğunluğunun aslında bu ülkenin üretenleri olduğu gerçekliğidir. Yani bu ülkenin üretenleri söz konusu olduğu zaman aslında herhangi bir demokrasi önerisi devreye girmiyor.
Evet.
Bugün e, görüyoruz ki biz mesela son aslında e, TÜİK'in açıkladığı rakamlarla ülkede ekonomik krizin nasıl boyutlara geldiğini sadece bizim söylemlerimiz itibariyle değil. Zaten hem e, bu sistemin gidişatının tarafında olanlar e, itibariyle de nasıl kötü bir aşamaya geldiğini görürsünüz. Mesela ülke e, anlatıldığı gibi büyük düşünerek ilerlemiyor. Son çeyrekte eksi üç büyüme devreye girmiş. Eksi üç büyümeyi de e, Erdoğan'ın söyleminin aynısıyla söyleyeyim. Biliyorsunuz eksi üç büyümek anlamına gelmiyor, küçülmek anlamına geliyor.
Evet.
Ülkenin sanayisinin çöktüğünü görüyoruz biz. Yani bu ülkede üretim tamamlanmış artık. Üretim denilen bir şey kalmamış. Eksi yedi nokta dörtlere varan bir sanayi üretimi e, söz konusu ve bu ülkede bugüne kadar aslında uygulanan neoliberal politikaların sonucunda aldığımız e, aslında sonuç. Nihayetinde gelmişiz gelmişiz artık bu ülkede hiçbir üretim yapamaz hale gelmişiz. İşte bunun sonuçlarını yaşıyoruz ve bunun sonuçlarını bir avuç yaşamıyor. Bunun sonuçlarını toplumun tamamı yaşıyor. Burada e, işsizlik rakamlarının otuz yılın en yüksek seviyelerine geldiğini görüyoruz. Ve işsizlik rakamlarının artışının da mevcut iktidar tarafından da söylendiğini de görüyoruz.
Evet.
Bunların tamamının da e, bizlere yaratacağı sonucun aslında bugünün gidişatında anlatılan piyasacı hikayelerle çözülemeyeceğini biliyoruz. Bu açıdan yani bir Nisan'da anlatılan o hikayenin tamamının tersini yaşayacağız. Bir e, kazanım diye anlatılan meselenin emekçiler açısından söz konusu olduğu bir süreç yok. Fakat yani şunu da ifade ederek bu kısmı tamamlayayım ki e, bu seçimli süreçler bu açıdan yani sadece bizim farkındalık yaratmak tartışmasıyla yürüttüğümüz süreçler değildir. Bugün ülkenin tamamında ister istemez var olan bir sistemin gidişatının nasıl olacağına göre bir şekillenmeler söz konusu olabilir.
Evet. Peki sizin
Bizim esas derdimiz bunun değişebileceğini anlatabilmek.
Evet, sizin e, diğer adaylar gibi, çünkü birçok e, adaya e, önce sorulan projeleriniz nedir diye, size de projeleriniz var mı diye sorsam var mı?
Ee, Elbette yani şöyle, biz nihayetinde hani bunları e, kendi <laughs> söylemleri proje diye adlandırmıyoruz ama önemli olarak öne sürdüğümüz bir programımız var. Nihayetinde biz bunu, yani bu anlattığımız tüm hikayeyi sadece bir kavrama, sadece bir kimliğe dayandırarak anlatmıyoruz. Bunun e, bir dünya görüşü olarak savunduğumuz şeylerin e, bir yerel yönetimde de uygulanayabileceği çeşitli eğilimleri de öneriyoruz. Mesela bizim e, iddiamız şudur ki bugüne kadarki e, mevcut neoliberal politikaların uygulandığı, bütün kamu iktisadi teşebbüslerinin özelleştirildiği, bu ülkede bunların tamamının e, aslında üretmeyen ve toplumun temel ihtiyaçlarını hiç üretmeyen bir biçime geldiği bu gidişat karşısında biz kamu mülkiyetinin artırılabileceğini savunuyoruz.
Evet.
Bizim somut programımızdaki birinci hedefimiz şu ki, e, biz diyoruz ki belediye tıpkı halk ekmeği örneğinde olduğu gibi, nasıl bugün halk ekmek var hepimizin bildiği, e, ekmeğe en ucuz ulaşabildiğimiz halk ekmek örneğinde olduğu gibi eti, sütü, kıyafeti toplumun temel ihtiyaçlarını üretebilir. Yani mevcut kamu kaynakları, e, kamu mülkiyeti üretime yatırım yapabilir. Ve bu üretime yatırım yapmasıyla toplumun aslında bugün e, küçük örneğini tanzimlerle gördüğümüz ihtiyacı karşılayacak, yani bir liraya bile ucuz alabileceğimiz temel ihtiyaca toplumun ulaşmasını sağlayabileceğimiz üretimi sağlayabiliriz. Bizim mesela e, bir eğilim olarak ortaya koyduğumuz yerel yönetimlerde İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne düşen birinci görev budur diye düşünüyoruz. Nihayetinde böylesi bir e, bu kamu iktisadi teşebbüslerinin özelleştirmelerinin sonuçlarını nasıl buram buram yaşıyorsak bunun tam tersi uygulanabilir. Bugüne kadar hep biliyorsunuz belediyeler beton üretti, rant üretti, e, ihale üretti.
Evet.
Bunun tam tersini savunuyoruz. Toplumun temel ihtiyaçlarını karşılayacağız. E, toplumun temel ihtiyaçlarını doğrudan ulaştırmak üzere ve sadece bir taşıma faaliyeti olarak değil, yani bugünün tanzimlerinde biliyorsunuz çok sınırlı sayıda bir ürünün bir taşıma faaliyeti olarak ve sadece seçime kadar, maalesef ki seçime kadar.
Kar amacı gütmeden üretim gerçekleştirilecek diyorsunuz.
Kesinlikle. Kesinlikle kar amacı ortadan kalktığı anda biz toplumun temel ihtiyaçlarını doğrudan ürettiği ve doğrudan ulaştırabildiği biçimi.
Peki e, ulaşım sorununu nasıl çözeceksiniz?
Ulaşım,
Depremle ilgili çalışmalar yapılması gerekiyor.
tabii evet.
Bunlarla ilgili e, net somut projeleriniz, çalışmalarınız olur mu?
E, net bir şekilde şunu ifade edebiliyoruz ki biz e, ulaşım sorunu İstanbulluların özellikle çokça fazla yaşadığı ve maalesef ki yani insanları büyük bir sefaletle baş başa bırakan bir biçimi var. Yani toplu taşımayı aslında çile çekerek yaşıyor İstanbullular. Yani bugüne kadar aslında şöyle bir sorun devreye giriyor. Ee, en dünyanın tamamında bin dokuz yüzlü yılların başında uygulanan metro sistemini biliyorsunuz biz iki binli yıllarda büyük bir lütuf olarak e, dinliyoruz ve maalesef ki e, yani ne diyeyim, şans eseri diyelim ki ülkede çok seçim vardı. Seçimden önce bir kısmı açılıyor ve bu metro sistemlerinin bir kısmı tamamlanıyor. Fakat bu İstanbul'un artık Metro sistemlerinin tamamıyla buluşması lazım. Bu bir hayal değil, bu büyük bir bütçe değil. Eğer ihaleleri kendi yandaşlarına vermek üzere büyük büyük rakamları devreye sokmazlarsa İstanbul'da toplu ulaşımın tamamen arttırılmasıyla birincisi ulaşım sorununun ortadan kalkabileceğine inanıyoruz. Nihayetinde bugün gördüğümüz aslında birçok e, ne derler temel ana hatlarda e, ulaşımı çözmeye çalışan mesele İstanbulluların sadece yüzde otuzunun ulaşabildiği bir toplu taşıma imkanı. Yani İstanbulluların geri kalan yüzde yetmişi bu raylı sistemlere, hızlı sistemlere ulaşamıyor durumda. Bunların tamamlanmasıyla zaten İstanbul'daki ulaşım sorunu diye anlatılan mesele, yani insanların sabah saatlerinde işlerine gittiği, akşam saatlerinde işlerinden geldiği saatlerde kitlenen, kapılarından sallanmak zorunda kalarak ilerledikleri bu gidişat tersine çevrilebilir. Ee, bir e, önemli bir detay burada şu ki, E, ulaşım artık o kadar çile bir hale gelmeye başladı ki aslında en büyük e, nimet gibi anlatılan o metrobüslere giremeyen insanların halleri ya da bunu daha fazla arttırmak gibi korkunç öneriler var. Ben hani bunlara katılmıyorum. Nihayetinde e, artık İstanbul'un yer üstünde daha fazla kaplanacak bir alanın kaldığını düşünmüyorum. Bu açıdan da çeşitli modern yöntemlerin, e, akıllı şehirlerin var edilebileceğini düşünüyorum. Bu o kadar çok artmasından kaynaklı olarak İstanbul'da trafik sorunu da daha fazla artmaya başlıyor. Çünkü insanlar özel araçlara yöneliyor. Zaten son on yılda bu dört katına kadar artmasıyla çok net bir şekilde rakam ortaya çıkıyor.
Araç sayısı her geçen gün artıyor trafiğe karışan.
Araç sayısı da her, evet ve teşvik de tamamen araç sayısının artmasına yönelik.
E, e, aslında bu bir bilinç meselesi, yani insanların özel araçlarıyla seyahat etme isteği biraz da hani lüksü seven, rahat yaşamayı seven bir toplumuz biz. Hani o araçlardan, o arabalardan nasıl e, ayrı kalacaklar bilmiyorum. Yani yeterli derecede e, ulaşım imkanı olsa acaba yine insanlar kendi arabalarıyla seyahat etmeyi bırakır mı?
Aslında Aslında şöyle bir şey, büyük oranda teşvik meselesi.
Evet.
Nihayetinde e, tabii ki insanların kendi araçlarıyla e, daha rahat bir şekilde gitmesini istemesinden daha normal bir şey yok. Fakat sorun şu ki e, esasında bu trafik çilesini çekiyor insanlar.
Evet.
Aslında o kadar büyük de bir rahatlık çekmiyorlar. Bu artışın sebebi toplu taşımanın çok kilit hale gelmesi ve aslında imkansız hale kalması.
Yetersiz seviyede. Evet, süremiz çok, üç dört dakikamız var.
Orada da
Şunu sormak istiyorum. otuz bir Mart yerel seçimleri nasıl bir anlam ifade ediyor sizin için?
bizim için şöyle bir anlam ifade ediyor. Nihayetinde bugüne kadar e, topluma anlatılan tüm biçimlerin farklı yönlerini iddia ediyoruz. Nihayetinde biz e, alışılagelmiş olanların değil, bu toplumda başka bir yönetim ilişkilerinin söz konusu olabileceğini iddia ediyoruz.
Evet.
Nihayetinde de bunu sadece seçim alanlarında, seçim meydanlarında değil, her gün iddia etmemizle birlikte bu seçimlerin önemli bir süreç olduğunu düşünüyoruz. Şunu ifade edebilirim ki bir Nisan e, yerel seçim olması itibariyle ve bu krizli koşulların içerisine gitmiş gidiyor olması itibariyle toplumda sanki bir bir Nisan'dan sonra bir rahatlamanın devreye girebileceği gibi bir izlenimin hiçbir gerçekliği yok. Bugün aslında e, iktidarın birebir uygulamaya çalıştığı bu ekonomik kriz konuşulmasın, Beka sorunu konuşulsun, herhangi bir gidişat sorunu konuşulsun diye anlattığı mesele tamamen kendilerinin bekası. Fakat buradaki en büyük sorun şu ki e, muhalefet cephesi de iktidar söylemlerinin arkasına saklanarak devam etmemeli, ilerlememeli. Biz bunu ayrıştırmak gerektiğini ve bu toplumda aslında sona gelmiş, çürümüş, çok büyük krizleri yaşayan, devam edemez hale gelen, can çekişen gidişatın karşısında başka bir biçimin mümkün olduğunu söylüyoruz ve bunu bir programla öne sürüyoruz. Bu programın da inceleyen herkesin aslında bunun olmasını isteyebileceğine inanıyoruz. Nihayetinde bunu istemek e, toplum için çok büyük bir e, şaşırtıcı biçim değil. Esas olarak sadece bir avucun içi elinde bu e, birikimin el koyulmuş olma ilişkisinden kaynaklı olarak toplum bugün bunun değişemeyeceğini düşünüyor olabilir. Fakat bizler bu seçim süreçlerinde bunları daha fazla ifade ettiğimiz için toplumla bunu buluşturabilmenin ve buna inanan insanların var olabildiğinin göstermiş oluyoruz. Bunun gidişatını ortaya koyuyoruz ve, ve çok küçük bir şekilde ifade edeyim ki burada başka bir yönetim ilişkisini ortaya koymamızın bir diğer gerekçesi ise bugün yani önemli bir ayrım var.
Evet.
Ee, aslında bir geçtiğimiz bir iki seçim öncesinde bu ülkenin e, rejiminin değişikliği itibariyle aslında maalesef temsili demokrasiyi bile ortadan kaldırdılar. Fakat biz bunun daha da ötesinde, hatta yani kötü bir yönü olarak da bunu tartışmaya bile pek açmak taraftarı olmuyor muhalefet cephesi de. Fakat biz ancak ve ancak toplumun tamamının, tüm kesimlerinin kendi karar alan, kendi organlarıyla bir araya gelen, sadece seçilmişler itibariyle değil, tüm bulundukları bölgelerde kendi meclislerini kurarak, bunları uygulayarak e, ve bunların karar alma yetkileriyle birlikte e, doğrudan demokrasiyi uyguladığı bir biçimiyle e, bunu uygulayabilirsek, böyle yönetimleri kurabilirsek bu e, gidişatı kesinlikle emekçilerin lehine çevirebileceğimize inanıyoruz.
Evet. Peki, son bir dakika süreniz var. Özlem Akman kimdir?
Ee, şöyle ifade edeyim, Özge Akman e, otuz yaşında İstanbul'da yetişmiş, büyümüş. Toplumsal hareketin, toplumsal muhalefetin içerisinde uzunca yıllardır üniversite hayatından beri mücadele etmiş biridir.
Evet.
E, Emekçi Hareket Partisi'nde uzunca yıllardır mücadele eden, yöneticiliğini sürdüren biridir. Bugün İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'na adaylığımızla toplumun önüne başka bir yönetim ilişkisinin, başka bir üretim ilişkisinin ve bunun eğilimlerinin ortaya koyabileceğini iddia etmek üzere aday olmuş kişidir. Bu açıdan tüm topluma şunu ifade edebilirim ki bugüne kadarki tüm alışkanlıklardan vazgeçmek mümkün. Gerçekten belediyelerin kamu mülkiyetini esasa aldığı, ürettiği, toplumun ihtiyaçlarını karşıladığı biçimleri de mümkün. Bunun tüm Türkiye'de uygulanabilmesi de mümkün. Bu açıdan bu fikrin güçlenmesi, kuvvetlenmesi bu seçimler itibariyle seçimlerden sonra önümüze gelecek e, büyük sorunların, büyük meselelerin, ekonomik sorunların, bu krizlerin gidişatını da değiştirecek olan e, emekçilerin kuvvetini de ortaya koyabilmek için önemli bir süreç olacaktır. Bu açıdan da bu seçimlerde bizlere oy vermeye çağırıyoruz tabii ki halkımızı.
Evet. Peki, çok teşekkür ediyorum katıldığınız için.
Biz teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
Size de bol şans diliyorum.
Çok teşekkürler.
Ee, evet sevgili izleyenler, Emekçi Hareket Partisi İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı adayı Özge Akman konuğumdu. Kapatıyoruz. Yeniden görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.